Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok.
Halka, bütçe.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Arkadaşlar yürüyelim.
Affetmek yok, helalleşmek yok.
Yürüyoruz. 6 Şubat'ta kaybettiğimiz canlarımız için yürüyoruz. Yürüyoruz. Bizleri enkaz altında bırakanlara inat yürüyoruz. Yürüyoruz. Bizlere bir yudum su, bir yudum su lezzet vermeyenlere inat yürüyoruz. Ve biliyoruz ki bizler buradayız. Hatay'ı mücadelemizle yeniden bizler kuracağız.
Süheyl abi, selam.
Öne alalım biraz. Arkada sıkışma olmasın. Öne alalım arkadaşlar. Öne alalım. Alalım, alalım, alalım biraz daha.
Gelecek. Devran dönecek.
Halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek.
Yok! Helalleşmek yok!
Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok.
Piyasa hiçbir şey izlemez yani.
Hızlanmadan yavaş. Bak ben
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Affetmek yok! Helalleşmek yok!
Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok. Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok.
Ranta değil, halka bütçe.
Ranta değil, halka bütçe. Ranta değil, halka bütçe.
6 Şubat'ın hesabı sorulacak.
6 Şubat'ın hesabı sorulacak. 6 Şubat'ın hesabı sorulacak.
Unutmak yok! Affetmek yok! Helalleşmek yok!
Unutmak yok. Affetmek yok. Helalleşmek yok.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Şimdi sevgili dostlar, benden sonra biz varız diyoruz. Bizleri enkaz altında bırakanlara karşı. Depremde bizi yalnız bırakanlara karşı.
Biz varız.
Tarikat, cemaat yurtları kurallara karşı. Biz varız. Bizlere bir yudum su, bir kuru ekmek vermeyenlere karşı. Hatay'ı yeniden kuracağız.
Hatay'ı yeniden kuracağız. Hatay'ı yeniden kuracağız.
Zılgıtlarımızla, isyanımızla, öfkemizle ses çıkarıyoruz. Defne için ses çıkarıyoruz. Antakya için ses çıkarıyoruz. Armutlu için ses çıkarıyoruz. Serin Yol için, Aşağı Okçular için, Yeşilpınar için, Gümüşgöze için, Mağaracık için, Hatay için ses çıkarıyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Deprem değil, bu bir katliam.
Deprem değil, bu bir katliam. Deprem değil, bu bir katliam.
Depremi unutma, unutturma.
Depremi unutma, unutturma. Depremi unutma, unutturma.
ما رحنا نحن هون.
ما رحنا نحن هون. ما رحنا نحن هون.
Böyle hiç değişmemiş.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.
Hatay'ı yeniden kuracağız.
Hatay'ı yeniden kuracağız. Hatay'ı yeniden kuracağız.
Ranta değil, halka bütçe.
Ranta değil, halka bütçe. Ranta değil, halka bütçe.
Bizlerin sesini kısmak isteyenlere karşı daha fazla ses çıkarıyoruz. Sesimiz yankılansın. Mücadelemizle, dayanışmamızla buradayız. Gitmedik, terk etmedik diyoruz. 6 Şubat'ı unutma, unutturma.
6 Şubat'ı unutma, unutturma. 6 Şubat'ı unutma, unutturma. Devran dönecek, AKP halka hesap verecek.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber.
Yere gitmedik. Ma rıhna nıhna hon. Ma rıhna nıhna hon. Şimdi sevgili dostlar, Armutlu için ses çıkarıyoruz. Alkışlarımızla ses çıkarıyoruz. 6 Şubat günü sesimizi duymayanlara karşı ses çıkarıyoruz. Bizleri enkaz altında bırakanlara karşı ses çıkarıyoruz.
Afet değil, bu bir katliam.
Deprem değil, bu bir katliam. Deprem değil, bu bir katliam. Deprem değil, bu bir katliam.
Sesimi duyan yok mu?
Sesimi duyan var mı?
Kulak yok onlarda, kulak. Kulak olsa sesimi
Herkese selamlıyorum. Hep birlikte alkış tutalım arkadaşlar.
Duyan olmadı.
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı? Sesimizi duyan yok.
Arkadaşlar, arkadan şuradan alana geçiş yapacağız.
Pardon. Geçebilir miyim basınım? Kusura bakmayın.
Değerli dostlar, saat 04.17, bir dakikalık saygı duruşu.
Bugün 6 Şubat. Bundan tam 2 yıl önce tam da bu saatlerde tarihin en büyük depremiyle sarsıldık. Bu ülkede her doğal afeti göz göre göre katliama dönüştürenlere günlerce sesimizi duyurmaya çalıştık. Bundan tam 2 yıl önce yerle bir olan kentimizde binlerce canımızın enkaz altında kaldığı bu yerde işte bugün ellerimizde leyhanlarımızla, ellerimizde mahurlarımızla yan yanayız. Gitmedik, buradayız. Ma ruhna nehnahon.
Ma ruhna nehnahon. Ma ruhna nehnahon.
Şimdi birbirimizin gözlerine bakalım. Birbirimizin ellerini sıkıca tutalım. Şimdi gelin hep birlikte 2 yıl önce birbirimize kaybettiğimiz canlarımıza, şehrimize verdiğimiz sözümüzü yineleyelim. Soruyorum size dostlar. Bizleri günlerce enkaz altında bırakanları unutacak mıyız?
Hayır.
Enkaz altında yardım bekleyen canlarımıza arama kurtarma ekipleri ulaştırmak yerine canlarımıza selasını okutanları unutacak mıyız?
Hayır.
Biz canımızın derdine düşerken bizlerin üzerinden ekranlarda şov yaparak para toplayanları, o paraları nereye harcadıklarını bilmediklerimizi unutacak mıyız?
Hayır.
Dayanışma çağrımıza kulak verip bizlere yardım tırları gönderenlerin tırlarına el koyan AFAD'ı unutacak mıyız?
Hayır.
Biz günlerce çadır bulmak için çırpınırken çadırlarımızı satan Kızılay'ı unutacak mıyız?
Hayır.
Bu halka bile isteye göz göre göre ölümü reva gören, günlerce nerede diye sorup bulamadığımız deprem suçlularını, onlara kol kanat geren iktidarı unutacak mıyız?
Hayır.
Unutacak mıyız?
Hayır.
Affedecek miyiz?
Hayır.
Bize bu yaşatılanları hesapsız bırakacak mıyız?
Hayır.
Hesapsız bırakacak mıyız?
Hayır.
Evet, 6 Şubat depreminin üzerinden bugün tam 2 yıl geçti. Yaşadığımız felaket ise o gün yaşanıp bitmedi. 2 yıldır bu Şehirde felaketler devam ediyor. Bu kentte sermayenin çıkarlarını insan hayatının önüne koyup bize ölüm dayatan uygulamaların ardı arkası gelmedi. Konutları bir yılda teslim etme sözü verdiler, tutmadılar. Yüz binlerimizi açık cezaevi gibi konteyner kentlere mahkum ettiler. 100.000'e yakın depremzedeye siz hak sahibi değilsiniz, başınızın çaresine bakın dediler. Kentimizi koca bir şantiyeye çevirip asbestli toza boğdular. Yollarımız ölüm saçarken, konteyner yangınlarının ardı arkası gelmezken kör sağır taklidi yaptılar. ÇED gerekli değildir diyerek mahallelerimizin içini beton santraline çevirdiler. Taş ocaklarıyla doldurdular. Zeytinliklerimizi kestiler. Sulak alanlarımızı molozlarla doldurdular. 2 yıldır Hatay'da elektrik yok, içilebilir su yok, yeterli toplu taşıma yok, yeterli hastane, doktor, sağlık emekçisi yok, nitelikli eğitim yok, eğitim emekçilerinin sesini duyan yok. Bu kente ölü şehir, bu halka sosyal ölü muamelesi yapıyorlar. İstiyorlar ki 2 yıldır süren bu toplumsal katliamı, felaketleri normalleştirip kabullenelim. Yapacak bir şey yok deyip sesimizi çıkartmayalım. Ama yok öyle yağma. Biz buradayız. Bu ölüm düzeninin karşısında susmayacağız, alışmayacağız, mücadelemizden bir adım geri durmayacağız. 2 yıldır sadece Hatay'da değil, bu ülkede nerede bir katliam yaşanıyorsa kalbimiz oradaydı. İliç'te siyanürün altında kalan bizdik. İzmir'de barakada boğulan bizdik. Konya'da çöken binanın altında kalan bizdik. Bolu'da, Kartalkaya'da yanan bizdik. 2 yıldır canımız yandıkça büyüyen öfkemizle bugün buradayız, bir aradayız. 2 yıldır birbirimizden, kentimizden, insanca yaşam talebimizden, dayanışmamızdan vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Kaybettiğimiz canlarımız için, insanca yaşam hakkımız için, bu kentin yeniden inşası için omuz omuza mücadele.